Evet, çanta aksesuarlarını aldığım site HOBİZUBİ olarak yazılıyor ve ilk çıkan şu dev panisi aksesuara tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda önünüze böyle bir sayfa geliyor. Buraya zaten arama çubuğuna kanvas yazdığınızda kanvasla ilgili bütün her şey önünüze çıkıyor. Böyle plastik kanvaslar var. Metreyle şöyle kanvas var. Nasıl isterseniz, yani sizin isteğinize bağlı. Burada benim aldığım kanvas, en büyük kanvas şu. 22'ye 44 boyutunda olan kanvas, en büyük çanta boyutunda olanları bu. Şimdi ben aldığımda yoktu. Yeni gelmiş. Şöyle bir siyahı, aynısının siyah plastik yerleri siyah olanı gelmiş. Eğer koyu renkli bir şey çanta yapacaksanız benim o lacivert çantam gibi bunu tercih etmenizi tavsiye ederim. Arada beyaz beyaz sırıtıyor. Yani ne kadar iple örerseniz örün bir şekilde gözükebilir. Bu daha avantajlı olur sizin için yani. Bunu tercih edebilirsiniz. Bununla onun arasında tabii ki de fiyat farkı var ama iyi bir şey yapmak istiyorsanız tercih edebilirsiniz. Şöyle de var bakın. Bu da böyle bir set halinde geliyor. Hemen çantayı yapabiliyorsunuz. Böyle var. Böyle farklı farklı kanvas çeşitleri var ellerinde. Dediğim gibi piyasanın en uygun fiyatıydı. Bilmiyorum sizin yaşadığınız yerdeki tuhafiyelerde daha farklı olabilir ama bu benim yaşadığım yerde bayağı pahalıydı. Şu da yeni gelmiş. Bunu daha önce görmemiştim. Şöyle ağızlığı var. Değişik bir çanta türü. Çanta seti diyor. Böyle var. Sonra kanvasınızı aldıktan sonra tekrar işte buraya geliyorsunuz. Seçiyorsunuz böyle şey, şuradandı galiba. Evet, buradan hobi malzemeleri bölümünden işte çanta sapı, ondan sonra zincirler, klipsler, bunu istediğiniz gibi seçip alışverişinizi yapabilirsiniz. Güvenlidir. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım ben aldığımda. Yurt içi kargoyla zaten hafta içi aldığınızda ertesi gün gelme ihtimali çok yüksek. Çok da güvenli bir şekilde geldi. Uygunlu da fiyatları, her türlü hobi ihtiyacınızı bulabilirsiniz. Herhangi bir anlaşmamız yok firmayla. Reklam da yapmıyorum yani, aldığım yeri gösteriyorum sadece. Burada klipsler var şu şekilde. Bunlar papağanlar. Papağan da almanız gerekiyor. Zincirli yapacaksanız eğer çantanızı bu şekilde. HOBİZUBİ Devpa Nisa aksesuar olarak geçiyor site. Farklı farklı hobi malzemeleri var ellerinde. Tuhafiye bölümü de var şu şekilde. Ben memnun kaldım. Memnun kalacağınızı umuyorum. Hepinize merhaba. Bugün size bir sponsorluk işbirliği tanıtımı yapacağım. Daha önceki videomda bahsetmiştim hobizubi.com'dan bu kanvas çantalarımla ilgili. Onlar da sağ olsunlar bana teşekkür amaçlı böyle bir set yollamışlar. Şimdi bunu anlatacağım size. Şöyle bir pamuk makrame ipi yollamışlar. Bunlar çantalarda kullanılabilen pamuk makrameler. Güzel bir ip. Daha önce kullanmıştım aynı firmanınkini.
Bundan farklı projelerde kullanacağız. Zaten videolarımda da bahsedeceğim. Siz de göreceksiniz bu ipi. Sonra şöyle bir kanvas yollamışlar bana. Bu düz plastik kanvas. 1 metrelik bir kanvas. Bunu da istediğimiz gibi kesip biçip istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Yani çantada yapabiliriz. Farklı şeyler de yapabiliriz. Ama benim bununla ilgili çok böyle değişik bir proje var aklımda. Onu yapmayı düşünüyorum. Tabii sizinle de paylaşacağım. Ondan sonra şöyle siyah bir kanvas yollamışlar yine. Tek bir düz parça halinde şöyle gösteriyorum. Herhalde gözüküyor sanırım. Böyle bir siyah kanvasımız var. Bir de size bahsettiğim geçen de şu hazır plastik kanvas. Bunu bahsetmiştim sizde. Siyahını koyu renkli çanta yapacaksanız bunu tercih edebilirsiniz demiştim. Çok sağ olsunlar, sanırım beni duydular. O yüzden yollamışlar. Ben de bununla yine bir çanta yapacağız. Yani beraber yapacağız. Ben videosunu çekeceğim size. Şöyle bir planım var. Bununla kurdele ile çanta yapacağız. Yani koyu renkli bir kurdele ile yapacağız ki daha parlak bir görüntü elde edelim. Ya da yine HOBİZUBİ'nin sattığı deri ip ile yapmamız gerekecek. Ondan alacağım. Öyle yapacağız. Böyle farklı güzel bir çanta yapacağız. Bu siyah olması, eğer koyu renk kullanacaksanız çok iyi. Çünkü aradaki o beyaz plastik gözükmüyor ve daha iyi olduğunu düşünüyorum ben. Çok güzel düşünülmüş bir şey. Ayrıca bu kanvasın bence delikleri benim kanvaslarıma göre daha büyük, daha kalın ip geçebilir diye düşünüyorum. Güzel bir ürünmüş gerçekten. Çok teşekkür ediyorum kendilerine buradan. Bana bunları yolladıkları için. Tabii ki bunlarla çok güzel projeler yapacağız. Yine bahsedeceğiz. Dediğim gibi eğer tuhafiye ihtiyacınız varsa, çok çünkü çeşitleri var ellerinde, güvenle alışveriş yapabilirsiniz. Sadece reklam aldığım için bunu söylemiyorum. Yani ürün yolladıkları için de söylemiyorum. Daha önce zaten söylemiştim. Çok güvenli ve çok hızlı geliyor kargolarınız. Çok da güzel paketlenmiş. Hiçbir şekilde bir şey olmamış gelirken. Gayet güzel. Bunlardan farklı farklı ürünler yapacağız beraber. Tekrardan hobizubi.com'a teşekkür ediyorum. Bunları bana yolladıkları için. Yeni projelerde zaten birlikte olacağız. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hobizubi.com'un da YouTube kanalı var. Oraya da abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Alışverişlerinizde de kolaylıklar yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Güvenli ödeme sistemleri de var. Çok güzel bir site. Ben çok memnun kaldım kendilerine. Tekrardan teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.